Çilem Doğan otuz yaşında. Doğdu, büyüdü, evinde yaşadığı çocukluk boşluklarını dolduracağını düşündüğü kişiye aşık oldu. Evlendi, yıllarca fiziksel, duygusal istismar ve şiddet gördüm diyor. Hamileyken bile. yedi yaşında bir kızı var. Şiddetten kaçmak için çok uğraştığını, kızını korumak için çok çaba gösterdiğini anlatıyor. Çilem ona şiddet gösteren kişiyi, eşini öldürdü.
Çilem Doğan, Türkiye bu ismi yakından tanıyor.
Çilem Karabulut ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezası istemiyle yargılandı.
Fuhşa zorlayan kocasını öldüren bir çocuk annesi Çilem Doğan Karabulut
sekiz Haziran'da on beş yıl hapis cezasına çarptırıldı.
Çilem bir şey söylemeyecek misin?
Kadınlar ölmesin.
Çilem Doğan yaşadığı süreci anlattı. Kendimi savunmasaydım Emine Bulut gibi, Özgecan Aslan gibi olacaktım diyen genç kadın.
İki oy çokluğuyla müvekkil tahliye oldu.
Hayat hikayesinde geçmişe, şimdiye ve geleceğe onunla birlikte gideceğiz. Tüm deneyimlerini ve bu hayatı yaşama amacım dediği şeyleri onunla birlikte konuşacağız.
Ben Çilem Doğan, Adana'dan geliyorum. Bir kız çocuğu annesiyim. Yaşadığım sistematik şiddeti size anlatmaya geldim.